Efendim, AK Parti ve M H P'nin ortak imzasıyla sosyal medya düzenlemesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Teklif önümüzdeki haftalarda genel kurul gündeminde ele alınacak. Peki o düzenlemede neler var? Haberimizde detayları.
AK Parti ve M H P'nin ortak hazırladığı kanun teklifi meclis gündeminde. Peki teklifte hangi maddeler yer alıyor? Halk arasında panik yaratmak amacıyla gerçeğe aykırı bilgi yayan kimse bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası alacak. Suçun failin gerçek kimliğini gizlemek suretiyle veya bir örgütün faaliyeti çerçevesinde işlenmesi halinde ise ceza yarı oranında artırılacak. Kanun teklifine göre bir paylaşımın gerçeğe aykırı olup olmadığına mahkemeler karar verecek. Sosyal ağ sağlayıcısı kullanıcılara öneriler sunarken hangi parametreleri kullandığına internet sitesinde açık, anlaşılır ve kolaylıkla ulaşılabilir şekilde yer vermekle yükümlü olacak. Teklifle internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkındaki kanunda da değişiklik yapılıyor. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanı kendisi tarafından verilen içeriğin çıkarılması veya erişimin engellenmesi kararının gereğinin yerine getirilmemesi halinde Türkiye'de yerleşik vergi mükellefi gerçek ve tüzel kişilerin ilgili yurt dışı kaynaklı sosyal ağ sağlayıcıya altı aya kadar reklam vermesinin yasaklanmasına karar verebilecek. Basın kartı ilkelerine uymayanların kartı iptal edilecek. Basın kartı için adli sicil kaydı önemli olacak. İnternet haber siteleri süreli yayın kapsamına alınacak.